Değerli müşterilerimiz merhabalar. Mr. EDS'den bu güzel pazartesi sabahında herkese hayırlı, bereketli, güzel günler dilerim. Büyüklerime saygılarımı sunuyorum, küçüklerime sevgilerimi sunuyorum. Efendim bugün sizlere Mr. EDS'nin PowerMan modelini tanıtmak için YouTube kanalında karşınızdayız yine. PowerMan modeli aslında yeni bir model değil. Mr. EDS'nin Superman modelinin çelik versiyonu. Superman modeli biliyorsunuz ki alüminyumdan üretilmiş. Bu da çelik versiyonu. Peki diyeceksiniz ki neden hani bunu böyle yaptınız o varken yeni model gibi? Efendim şöyle bir şey, Superman modeli çok çok sevildi. Bir sürü hastası oldu. Firmamıza, Instagram hesaplarımıza, işte bayilerimizden, şahıs parakende kullanıcı arkadaşlarımızdan neden Superman'in çeliğini yapmadınız? Ben bunun çeliğini isterdim gibi bir sürü mesajlar geldi. Mr. EDS'de her zamanki gibi müşterilerin isteklerine duyarsız kalmadı efendim. Limited Edition olarak, yani sınırlı sayıda 1000 adet sizler için Superman'in çeliği PowerMan üretildi. Şimdi PowerMan'ı sizlere kısaca tanıtmak istiyorum. Kutusundan şöyle bir kutuda geliyor efendim sizlere. Çantası yok ürünün. Kutulu halde geliyor. Çantasını isterseniz Mr. EDS www.mreds.com.tr'den buna uygun bir sürü çantamız var. Çanta isteyen arkadaşlarımız ayrıca çantada alabilir efendim. Şöyle sizlerin karşısında çok da vaktinizi almadan kutusundan çıkartmak istiyorum. Ürün şöyle çıkıyor efendim. Oğuzcuğum yakından gösterebilir misin arkadaşlara? Şöyle hortumu da böyle. Marpuçunu da alalım. Oğuz yakından çekiyor mu kardeşim? Böyle arkadaşlarımız yakından çek ki ürünü kamerada hissedebilsinler. Yani müşterilerimiz çünkü işte diyorlar fotoğrafta, videoda böyle görmüştük, sonra elimize böyle geldi gibi artık korkuyor. Çünkü artık Türk milleti dolandırılmaktan bıktı. Resimlerde böyle 2 metre gibi gösterilen şeyler ondan sonra alıyorlar. Sonra bir geliyor ürün, aa 1 metre bile yok gibi, ondan söyledim. Ürünümüz bu efendim. Mr. EDS PowerMan full çelikten titanyum olarak hazırlandı sizler için. Çok şık ve efsane bir ürün oldu. Biz çok beğendik. Ayrıca Superman'i kullananlar bilir. Büyük takımlardan daha böyle perfect, daha tatlı, daha aromalı harika bir içimi vardır. Şimdi tanıtıma geçmek istiyorum. İlk önce marpuçundan başlayalım. Sondan başlayalım işe. Marpuçu şöyle, çelik bir marpuçu var efendim. Full paslanmaz çelikten oluyor. Hafif, güzel, kullanışlı, kendi gibi minimize bir marpuç. Efendim sonra içinden yay ve hortum çıkıyor. Hortum 1,5 metre soft touch koydum Mr. EDS'e. Neden? Ufak takım ya. Arka işte böyle kumsalda, sahilde, piknikte rahat rahat içilsin. Hortum devirmesin, çekmesin diye. Normalde 1,20 oluyor ufak takımların. Bunun 1,5 metre ayrıyeten de soft touch değerli takipçilerimiz. Şimdi ürüne geçmek istiyorum. Ürün yine aynı Superman tekniğinde, Superman şişesinde. Yalnız gördüğünüz üzere camında da titanyum var.
Harika bir şey oldu bu. Şöyle camı da titanyum efendim. Bileziği de titanyum. Camın üstünde titanyum. Çamaşır makinesinde, bulaşık makinesinde yıkanabilir. Evet. Bulaşık makinesine atıp defalarca yıkayabilirsiniz bunu. Mr. EDS'den garantili. Camı yıkamanızda fayda var. Çünkü yapıştırıcı var. Belki sorun oluşturabilir. Ama ürünü direkt kullandığınız atın bulaşık makinesi çıkartın. Kurulayın efendim, devam edin. Ürün şöyle. Yakından alalım Oğuz kardeşim. Şöyle susturucuya sahip. Oryx sistemiyle açılıp kapanıyor. Tahliye sistemi ızgaralı Big Boss Pro X'teki gibi. Tepsi şu şekilde. Açması kapatması çok kolay. Şöyle. Tam bir yazlık takım. Buradan tekrar söylüyorum. PowerMan Limited Edition sadece 1000 tane yapıldı. Bu yaz için yapıldı. Gerisi yapılmayacak. Superman sevenlere büyük istek üzerine özel olarak Mr. EDS tarafından Superman sevenlere üretildi efendim. www.mreds.com.tr'de satışa bugün itibariyle çıkıyor. Yani siz bu videoyu izlediğinizde www.mreds.com.tr'den de bilgiyi ayrıca satın alma işlemini yapabilirsiniz. Sayfamızda, Mr. EDS Deluxe sayfamızda, Instagram sayfamızda da normal içim videoları sizlere sunulmaya devam edecek. Oradan da performansını ölçebilirsiniz. Ama zaten kendini kanıtlamış bir ürün. Buradan sizlere söylemek isterim. Efendim PowerMan bu kadar. Hayırlı olsun inşallah. Alanların çok beğeneceğinden, işte performansından çok mutlu olacağından eminim. Şimdi sizlere biraz da Mr. EDS Boss'tan bahsetmek istiyorum. Biliyorsunuz ki Mr. EDS Boss olarak yeni bir şirket, yeni bir fabrika kurdu. Çok güzel lüleler üretiyor. Model model, renk renk. İnanın dünyadaki en iyi lülelerden eksiği yok, fazlası var. Çamur kalitesi olarak Almanya'dan, George Schneider'den çamurları kullandık. Sırlardan Türkiye'de bulamadığımız için Amerika'dan Laguna firmasından distribütör imzalayıp yüzlerce renk, yüzlerce ısıya dayanıklı, ısı stabilizini iyi yapan boyalar getirdik efendim. Lülelerimizi gördüğünüz gibi şunlar sadece birkaç tane renginden oluşuyor. Birkaç tane modeli, aslında onlarca modelimiz, yüzlerce rengimiz var. Lülelerimizi mutlaka mrsboss.com'dan incelemenizi tavsiye ediyorum. Lülelerimiz kusmaya da garantili. Bizim Mr. EDS lülelerinde kusma diye bir şey yok. Firma garantili efendim. Bugün değil, yarın değil, bir ay sonra, 2 ay sonra, 6 ay sonra, bir sene sonra bile kusmaya garantilidir efendim. O derece kendimize güveniyoruz. Ayrıca çamurlarımızı ve sırlarımızı özel olarak sizler için seçtik, beğendik. Yani nasıl izah edeyim size? Bizim lülelerimiz şöyle ısı yükseliyor. Maksimum düz bir zeminde gidiyor. Sonra yavaş yavaş düşmeye başlıyor. Bu da neyi sağlıyor? Kömürlerle oynamamanızı sağlıyor. Tütününüzün yanmamanızı sağlıyor. MrEDSBoss.com'da onlarca model, yüzlerce renk sizleri bekliyor. Arkadaşlar, kardeşlerim bir de yakmışlar ürünü. İlla dediler işte YouTube videomuzun içinde de olsun. Ben de ha hay dedim, tamam dedim. Şimdi sizlere Powerman'in, yani Superman'in çelik olan Powerman'in bilmeyenler için, görmemiş olanlar için, ilk defa görenler için Bir performans testine tabi tutacağız. Şimdi sizler için içeceğim burada. Siz de bir seyredersiniz. Nedir, ne değildir, performansı nasıldır? Aklınızda bir fikir olmuş olur. Beğenenler olur, beğenmeyenler olur. Başka modelleri beğenenler olur. Bu yüzden sizlere göstermek istedik. Şimdi içiyorum. İçiyorum. Evet Oğuz'cum, ben içeyim, sen çek istersen kardeşim. Oğuz'cum üstten görünümü de alalım. Bu arada arkadaşlar Demon muydu? Demon muydu? Lady. Lady, lülemizin adı Lady. Çok yakıştı buna. Lady'nin bir kombin, özel bir kombin rengi. Mr. Fire. Mr. Fire, Mr. S Coca-Cola. Yani ürün tütün hariç komple Mr. S ürünleriyle içiyorum. Muhteşem performansı siz de ekranlarınızda hissediyor olmanız gerekli. Şimdi tekrar ürünü içiyorum ve performansınızı görmenizi istiyorum. Bir saniye, şu anda içeceğim. Oğuzcum yukarıdan da alalım. Arkadaşlar yukarıdan da hani takımın nasıl hissiyatını anlasınlar. Şöyle her detayını alalım. Hiç olmazsa müşterilerimiz ürünü satın almadan önce bir hissiyatine, işte bir ürünün neler yaptığına bir fikre sahip olsunlar Oğuz. Lütfen doğru çek kardeşim. Düzgün çek. Hani doysun izleyen nargile seven arkadaşlarımız doysun. EDS'nin minik askerlerinden biri bu. Powerman, Superman ve Iron Man da var. Üçü de birbirinden muhteşem takımlar. Ben üçünü de çok seviyorum. Özellikle evimde ufak takımları tercih ediyorum. İşte hanım kızıyor biraz, yıkaması falan çok rahat oluyor diye. Bunlar balkonda, işte pikniğe giderken arabamda bunlarla kullanıyorum. Tekrar söylüyorum arkadaşlar. İşte bunlar çantasız geliyor, kutulu geliyor. Ama kutusu yok, çanta derdi edinmeyin. MrEds.com.tr'den çok güzel taşıma çantaları mevcut. Onları da isterseniz sahip olabilirsiniz. Oğuzcum devam edelim çekmeye.
Lütfen her açıdan alalım Oğuzcum. Mesela tahliye kısmını yakından alalım, şişesini yakından alalım, köpürmesini alalım. Bunlar nargile sevenlerin merak ettiği olaylar kardeşim. Hani sen arabaları seviyorsun, nasıl jantına, lastiğine, egzozuna bakıyorsun. Nargile seven arkadaşlarımız da şişesi, işte köpürmesi, tahliyeyi nasıl veriyor, nasıl görünüyor. Bunlara sevdalı arkadaşlar. Lütfen biz de videomuzu o şekilde çekelim. Bu arada arkadaşlar ufak takımların en büyük handikapı hortuma su vermesi. Doğru su oranıyla bizim MR.EDS modellerimizde, minik askerlerimizde bunların hiçbiri yok. Yani hiçbiri yok. Müşteri hizmetlerimizde her daim. Bazen arızalı falan çıkabiliyor, işte sıkıntılar olabiliyor veyahut da işte şeyler oluyor. Müşterilerimiz hemen müdahale ediyor. Yalnız köpürme olaylarında büyük ve küçük takımlarda en büyük detay şu. Size de buradan bilgilendirmiş olayım. Şimdi tütünü içiyorsunuz, içiyorsunuz, içiyorsunuz. Camın içi tütünün şerbetinden bulaşıyor. Ve 2 ay sonra, 3 ay sonra işte su gelmedi, 3 ay sonra su gelmeye başladı diyor. Bu da temizlikle alakalı efendim. Nargilenizi lütfen her içimden sonra güzelce yıkayın, durulu suyla yıkayın. Ondan sonra güzelce kurulayın. Ayrıca şöyle bir şey de var. Nargilenizi durulu suyla yıkıyorsunuz. Ayda bir efendim. Hani bu içime göre değişir. Beyaz elma sirkeli suda bekletin 15 dakika. Sonra durulayın. Nargileniz hem parlaklığını hem yeniliğini hem de nargile kokusundan, işte aroma kokusundan arınmış olacaktır. Elma sirkesi, beyaz elma sirkesi bilmeyenler için söylüyorum, yanlış anlamayın. Gıda temizlik maddesidir. Yani büyük restoranlar domatesleri, salatalıkları, işte şeyleri beyaz elma sirkeli suda yıkarlar hijyenik olsun diye. Siz de nargilenizi beyaz elma sirkesinde yıkayabilirsiniz efendim. Oğuz'um çekime devam edelim. Mr. S Coca-Cola, HMD, Mr. S Fire, Lüle, Mr. EDS L6 Lady, Mr. EDS lülelerimizin işte almak isteyen arkadaşlar için bunları da aydınlatayım. www.mrsbowls.com'dan www.mrsbowls.com'dan renklerine, modellerine bakabilirler. Onlarca modelimiz, yüzlerce rengimiz var. İddia ediyoruz dünyadaki en büyük çeşidi, en kaliteye Türkiye'de ürettik kendi fabrikamızda. Artık efendim yurt dışı lülelerine 600'ler, 700'ler, 500'lere vermenize gerek yok. Mr. EDS ayağınıza getirdi. Buradan da bilgilendirmek isterim. Oğuzcum çekimlerimize devam edelim. Arkadaşlar izlemelerini istiyorum. Bir de buradan ben devamlı Instagram'ıma bir şeyler geliyor. İşte diyorlar ki bizim nargilemizden bu kadar duman çıkmıyor. Arkadaşlar şöyle tahliye videosunda hani tahliye keyfini yaşamak isteyenler için iki çeşit tahliye var. Her takımda olmaz. Bizim Mr. EDS'nin performansı büyük, performansı iyi olduğu için oluyor. Bunu da söylemek istiyorum. Örneğin şöyle biz tahliye yaparken şimdi şöyle hiç ağzımızda duman yok. Direkt üfleyip tahliye yapıyoruz. Bakın şöyle bu tahliye bir.
Bu kısa sürüyor. Bakın. Bir daha yapıyorum. Tahliye 1'i yapıyorum. Bu tahliye 1. İkincisi hani tahliyeden zevk almak istiyorsanız, böyle bir efekt yaratmak istiyorsunuz. Çekiyorsunuz. İçinizdeki dumanla tahliye yapıyorsunuz. O uzun sürüyor. Çekelim. Tahliye 2'yi çekelim Oğuz. Bu da iki kat bir görüntüye sahip oluyor. Gördüğünüz gibi PowerMan modelimiz efendim çok güzel. İşte boyuna göre, ufaklığına göre çok büyük bir performansa sahip. Alanların hiçbir zaman pişman olmayacağı, bizim de her zaman arkasında olacağımız bir model. Biz bunlara ne diyoruz? EDS'nin minik askerleri diyoruz. Gerçekten asker gibi görevlerini yapıyorlar. Arkadaşlar hani videoda bir sürü şeyler anlattık ettik, temizlik dedik ama ben buradan ürünün içtikten sonra temizliğini de ne kadar basit ve kolay olduğunu görmenizi istedim. Bunu da videomuza ilave yaparak sizlere göstereceğiz. Gördüğünüz gibi deminki stüdyo ortamından <laughs> nargilemizi olmadı.
Öyle.
Öksürmek yok bebeğim.
Bir de arada ona Yusuf'a bakıyor.
Tamam mı? Evet.
Bakma. Patron gelmiş, ona da bakıyorlar biz.
Abi çekiyor mu? Arkadaşlar merhaba. Ben deminki stüdyo ortamından sonra hani temizliği rahat bilen diye anlattık ama bunu da göstermek istedim siz takipçilerimize. Gördüğünüz gibi stüdyo ortamından nargilemizi temizlik bölümüne, mutfağımıza getirdik, barımıza getirdik. Gördüğünüz gibi nargile daha sıcak, közleri üstünde yanıyor. Şimdi hemen göstereceğim. Efendim şimdi içtiniz evde, balkonda, orada burada geldiniz nargile. Oğuzcum burada nargileye odaklanmanı istiyorum. Nargilemiz şu, bu ellerimde göster ama. Şöyle ilk önce marpuçu çıkartıyoruz efendim. Ondan sonra hortumumuzu çıkartıyoruz. Ben nasıl temizlik yapıyorum? İçtik daha taze. Hop. Şuradan suyu tutuyoruz efendim. Temiz. Yani günlük kullanımlarda bunları yapmanızı tavsiye ederiz. Hortumu da bir su tuttuk efendim şöyle. Şimdi nargileyi hemen temizlerseniz değerli takipçilerimiz, içinize yani içtiğiniz aroma içine daha tam işlemeden hemen de kolayca temizlenecektir. Günlük içimlerimde ben böyle yapıyorum. Haftada bir de elma sirkesiyle yıkıyorum. Şöyle tehlikeli olmasın diye közlerimi hemen kendim lütfen nargile içerken evde çocuklarımıza, ailemize, ilk önce canımıza, sonra halılarımıza dikkat edelim. Halılarımızı yakarsak biliyorsunuz yengelerimiz de bizi yakar. Bizim evde öyle oluyor. Çok fırça yemişliğim, çok surat yemişliğim, çok da halı almışlığım var efendim. İnşallah siz almayın. Görüyorsunuz efendim şöyle. Mr. Sapphire'ımızı da aldık. Hoppa! Hemen bunu ben evde süngerim var, çitiliyorum. Altında leke kalmasın diye. Ondan sonra bulaşık şeyleri vardır. Yoksa matlar vardır. Matlarımızı şöyle bırakıyoruz. Şöyle. Hop.
Bıraktık. Lülemizi efendim, lülemizi soğuk suya sıcak soğuk yapmıyoruz. Lülemizin soğumasını bekliyoruz içindeki tütünle birlikte. Şu anda sıcak, gördüğünüz gibi dumanı üstünde derler ya. Ama ne yapıyoruz? Lülemizi bırakıyoruz. Soğumasını bekliyoruz. Şimdi maşamızı da su tuttum. Şöyle bıraktım. Efendim gördüğünüz gibi Süpermen hop diye çıktı. Contalarımızı üstünde bırakmıyoruz. Contalarımız bollaşıyor ve bozuluyor. Daha çok conta harcamanıza sebep olur. Şimdi bunu böyle arkadaşlar akşamdan bıraktınız, sabaha kadar kaldı. Contanın esnekliği gidiyor. Nargile kullanımdan sonra hemen contamızı bir su tutuyoruz ve de yerine koyuyoruz. Efendim çakım şöyle gördüğünüz gibi şöyle suyu tuttum. Tertemiz. Tertemiz. Şimdi peki bunu böyle bırakıyoruz mu? Hayır. Bunu ilk önce böyle bırakıyoruz arkadaşlar. İlk önce fazla suyunu salsın diye bekliyoruz. Fazla suyunu saldıktan sonra iyicene kuruluyoruz. Unutmayın. Şunu buradan anlatmak istiyorum. Paslanmaz takım paslanır mı? Efendim paslanmaz takımı bir suyun içine koyun. 10 sene dursun. Hayatta paslanmaz. Biz MR.EDS olarak bunun garantisini veriyoruz. Fakat paslanmaz takımı ziyancılık da yapmayalım. Paslanmaz takımı yıkadınız, sulu nemli bıraktınız. Bu paslanmaz takımın en büyük düşmanıdır. Paslanmaz takımı içtiniz, temizlemediniz. Nargile aromasındaki aseton maddeler bunu paslanmazda şey yapar, oksitlenmesine neden olur. Siz bunu paslanabilirsiniz. Lütfen her içimden sonra yıkıyoruz. İlk önce suyunun salınmasını bekliyoruz. Sonra iyicene kuruluyoruz. Arkadaşlar son olarak da şişemize geldik. Şişemizdeki kirli suyu döküyoruz. Şöyle gördüğünüz gibi bu kadar basit. Takım titanyum olduğu için titanyum takımları bulaşık makinenizde yıkayabilirsiniz. Yalnız şişeleri atmanızı tavsiye etmiyoruz. Çünkü yapıştırıcı olduğu için bulaşık makinelerinde yüksek ısıya yapıştırıcının ömrü azalabilir. Dediğimiz gibi tekrar üstüne bahsediyorum. Lülelerimizin soğumasını bekliyoruz. Soğuduktan sonra ılık suyla yıkıyoruz. Lülede unutmayın bir cam bardağı gibidir. Sıcak soğuğu sevmez. Lülemizin rengini solmasına sebep olur, çatlak vermesine sebep olur. Bu bilgileri de sizlere anlatmak istedik. Efendim sizlere çok teşekkür ederim. Bizlere vaktinizi ayırıp bu videoyu izlediğiniz için. MR.EDS sizlerle var. MR.EDS sizsiniz diyorum. Hoşça kalın, saygılarımı sunuyorum. Hayırlı günler efendim.